Başka bir kadını severken Fedra ile evlenemem.
Söyle bana, Paloma da seni seviyor mu?
Evet.
Bunu sana söyledi mi?
Hayır ama çok yakında söyleyeceğinden eminim.
Peki ya Alex Dorantes?
Onu sevmiyor Gerardo. Sadece ona minnettar, hepsi bu.
Ama bunun senin kızını nasıl etkileyeceğini hiç düşündün mü? O Fedra'ya daha yeni alıştı. Eğer ondan ayırırsan çok acı çekecektir. Bir yabancıyla yaşamak zorunda kalacak.
Başlangıçta Fedra'yı özleyecektir ama Paloma'yı da sevmesini öğrenir. Ben kararımı verdim Gerardo. Evleneceğim. Ama Paloma ile evleneceğim.
Evini aradım ama Socorito dışarı çıktığını söyledi.
Evet. Bütün hazırlıkları yaptım. 2 hafta içinde evleniyoruz.
Mutlu etmek için fırsat versin diye söz almış.
Peki o kızın, şarkıcının bununla bir ilgisi var mı?
Evet. Yeğenim ona sırılsıklam aşık.
Erika'yı onun evine götürmeye kadar vardırmış işi. İşte Fedra'yı da en çok inciten bu.
Tahmin edebiliyorum.
Fernando Jose'yi bu çılgınlıktan vazgeçmesi için ikna etmeye çalıştım ama her şey boşuna. Gerçekten çok üzgünüm. Çok üzgünüm Javier.
Ben yine de onunla konuşacağım. Bakalım başarabilecek miyim?
Monterey'e gidemezsin Paloma.
Bu benim işimin bir parçası ama onunla evlenmeye gelince bilmiyorum.
Lütfen Monterey'e gitme Paloma. Alex Dorantes'le evlenme. Benden uzaklara gitme. Alex'e gitmek istemediğini söyle.
Yapamam. Alex'in hayatı benimkine bağlı.
Ondan ayrılmalısın. Ondan uzağa taşın.
Aramızda çok güçlü bağlar var.
Lütfen kopar o bağları Paloma. Evlenmeliyiz.
Ah, bunları bebeğe götür. Ve benim gönderdiğimi de söyleme. Ya da ne istersen söyleyebilirsin.
Paloma dur.
Hoşça kal Fernando Jose. Hoşça kal.
Bebek nerede?
Hala uyuyor. Alcira üşüttüğünü söylemedi mi sana? Bu çiçekler kimin için?
Erika'ya getirdim. Suya koyalım da solmasınlar. Ne yapıyorsun sen?
Yaptığın şey utanç verici. Bebeği gönül işlerine bulaştırmana asla izin vermeyeceğim.
Girsene Alex.
Evet Paloma. Bugün cevap istediğimi söylemiştim. Karar verdin mi? Benimle evlenecek misin, evlenmeyecek misin?
Henüz cevap veremem Alex.
Dün yarın cevap veririm demiştin. Yarınsa bugün oluyor işte.
Bunu söyleyen sendin. Ben değil. Çok acele ediyorsun. Bu şekilde olmaz. Bir cevap vermek için çok erken Alex.
Daha ne kadar beklemem gerekecek?
Bilmiyorum. Ama lütfen sabırlı ol.
Tamam. Ama turneden dönmeden önce mutlaka bir cevap vermeni bekliyorum.
Kesin bir şey söyleyemem. Gerçekten bunu bilmiyorum.
Turne yalnızca Monterrey'e olmayacak Paloma. El Paso'ya ve San Diego'ya da gideceğiz. Pek çok anlaşma imkanı var. İki tanesi onaylanmak üzere. Döner dönmez yeniden turneye çıkmamız gerekebilir. Bir ay kadar burada olmayacağız. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Konuşma biçiminden hoşlanmıyorum Fedra.
Erika'yı götürmemen gereken bir yere götürdüğünü biliyorum Fernando Jose. Benim fedakarlıklarıma, katlandıklarıma hiç saygın yok mu? Masumiyetinin bozulmasını umursamıyor musun?
O benim kızım ve benim olduğum bir yere gitmesinde hiçbir sakınca görmüyorum.
Onu başka bir kadının evine götürüyorsun.
Bak Fedra, açık konuşmalıyım. Bunu bitirmemiz gerektiğini, düğünü iptal etmemi söyledim sana. Başka bir kadın olmadığı için sana bir fırsat vermeyi kabul etmiştim. Ama şimdi bu kadını bulduğumu düşünüyorum. Ve onu severken seninle evlenemem Fedra.
Bana onu sevdiğini mi söylüyorsun?
Evet, evet söylüyorum Fedra. Paloma Dorantes'i seviyorum ben.
Sence bu turne şu an için akla yatkın mı? Ne dersin?
Elbette Paloma. Her şey onaylandı. Gitmek istemiyor musun?
Doğruyu söylemek gerekirse bu kadar acele olmasını istemiyorum.
Ne öyle ne de böyle yapmak istiyorsun Paloma. Çünkü Fernando Jose Altimiano'dan uzak kalmak istemiyorsun.
<laughs> Başlama lütfen.
Evet, evet sebebi bu. Bu yüzden gitmek istemiyorsun. Onun yüzünden. Ve bebek yüzünden.
Çocuk. Erika. Erika. <laughs>
Ne oldu Paloma? Neyin var?
<sighs> Seni incitmek istemezdim Fedra. Ama onu seviyorum ve bu benim irademden ya da minnettarlığımdan daha güçlü. Üzgünüm Fedra, özellikle de bebekten ayrılmak zorunda kaldığında ne kadar acı çekeceğini tahmin edebiliyorum. Şimdi her şeyi biliyorsun. Sana söylediğim için ne kadar rahatladığımı tahmin edemezsin. Gerçekten Fedra.
Bütün kalbimle beni bağışlamanı istiyorum.
Paloma Dorantes için neler hissettiğini anlattı. Peki ya o? O da seninle aynı şeyleri mi hissediyor?
Çeşitli nedenler yüzünden şüpheleri var. Biri sensin ve diğeri de o adam. Alex Dorantes. Onun üzerinde tuhaf bir etkisi var ama ne olduğunu henüz anlamış değilim. Onları ayırmam gerekiyor.
Peki zaman ilerleyince Paloma Dorantes seni istemez de onu seçerse ne olacak?
Ne olduğunu söyler misin Paloma?
Alex. Alex, bir şey hatırladım.
Nasıl? Ne hatırladın?
Benim bir kızım var. <laughs> Beto, biri bizi görebilir lütfen.
Umurumda değil. Bırak sana olan aşkımdan öldüğümü öğrensinler.
Ne kaba bir davranış bu. Hem de benim evimde.
Umutsuzca bunun olmasını engellemeye çalışıyorum Fedra. Paloma'nın aşkı için savaşıyorum. Sanırım bütün bu olanlardan sonra benim buradan taşınmam en iyisi olacak.
Ne dedin sen?
Evet, yarın bir ev aramaya başlayacağım.
Dur bir dakika, bunu nereden çıkardın Paloma?
Sen biliyorsundur Alex. Benim bir kızım var mıydı? Yanılıyor muyum? Bir kızım var mıydı?
Sakin ol.
Birdenbire hatırlamaya başladım. Benim bir kızım vardı. Uzun zaman önce bir kızım olmuştu. Onu kollarımda uyutuyordum. Sallıyordum. Ona ninni söylüyordum.
O oyuncak bebekti.
Hayır, hayır. Gerçek bir bebekti. Aynı Erika gibi. Ağlıyordu. Canlı bir bebekti. Vücudu sıcacıktı. Yoksa bu bir rüya mıydı?
Olabilir, bir rüya olabilir.
Beni kandırmaya çalışma Alex. Biliyorsun. Bana gerçeği söyle. Gerçeği söyle!
Sakin ol. Sakin ol dedim.
O öldü. Onu kaybettim. Babası kimdi? Ona o ninniyi söylüyordum. Onun adı da Erika'ydı.
Sakin ol Paloma.
Hayır, onu götürdüler. Onu götürdüler. Kızım nerede? Kim aldı onu? Onu niye aldılar Alex? Lütfen bul onu. Onu bulmama yardım et lütfen. Bana geri vermelerini sağla. Lütfen Alex, sana yalvarıyorum.
Paloma lütfen.
Tanrım. Yoksa bunu rüyamda mı gördüm? Hayır, bu gerçek. Bir kızım var mıydı peki? Neden şimdi yok?
Bir hatırlayabilsem Alex. Keşke. Keşke hatırlayabilsem. Keşke hatırlayabilsem. <laughs>
Ağla bebeğim. Ağla ve unut. Unut hadi.
Taşınmak zorunda değilsin. Fernando Jose, lütfen kal.
Bu ikimiz için de çok zor bir durum olur Fedra. İkimizi de üzecek kıskançlık krizleri yaşamamızı önlemek istiyorum. Her seferinde bir açıklama yapmak zorunda kalmak istemiyorum artık Fedra.
Hayır, hayır gitme. Söz veriyorum seni rahatsız etmeyeceğim.
Ama Fedra, seni daha fazla incitmek de istemiyorum.
Önemli değil. Eğer o kadına gitmek için ayrılırsan git ve mutlu ol. Ama burada kal, kal lütfen. Yalvarırım Fernando Jose. Yalvarırım burada kal lütfen. Lütfen burada kal. Lütfen.
Nasılsınız acaba? Hastalık işleri nasıl gidiyor? Sana bu karanfilleri getirdim. Umarım hoşuna gider. Hazır annem buradayken sana nişan yüzüğünü vermek istiyorum aşkım. Hadi bakalım, denesene.
Ah tanrım, çok çok güzel.
O kadar sevinmesen iyi olur. Bu yüzük ucuz bir döküntü. Ama böyle fakir bir şeytana aşık olduğuna göre senden başka ne beklenir ki? Hak ettiğin bu işte.
Annemin kusuruna bakma Beto.
Önemli değil güzel yüzlüm. Sevgisini kazanacağım.
Teşekkür ederim sevgilim. Sen dünyanın en iyi insanısın.
Dostumun numarasının bu olduğundan emin misin?
Evet, bana verdikleri bu.
Sağ ol.
Rosalinda yaşıyor. Ve bu kız onun kardeşini aileme sokmaya çalışıyor. Alo?
Valeria del Castillo Altamirano orada mı oturuyor?
Kim arıyor?
Sen misin Valeria?
Kim arıyor?
Ben Francisco Quinones.
Ne oldu sana? Alex hasta olduğunu söyledi.
Bir kriz geçirdim. Bilmiyorum. Gerçek olup olmadığını bilmediğim bir şeyler hatırladım.
Şimdi biraz daha iyisindir umarım.
Hayır, pek iyi değilim.
Meksika'dan ayrılacak olmana sevindim. Biraz kafanı dinlersin.
Gitmek istemiyorum Natalya.
Ama iş için gideceksin hayatım. Hem yeni yerler görmenin tadını da çıkartabilirsin bu arada.
Biliyor musun? Alex onunla evlenmem için bana baskı yapıyor.
Evet, bir şeyler anlattı.
Ama ben...
Eğer onu sevmiyorsan onunla evlenmek zorunda değilsin. Ama işi kaçırmamalısın. Hayır deme Paloma. Turneye git. Gitmezsen Alex itibar kaybedecek.
Alo! Alo!
Aman Tanrım. Francisco Quiñones.
Sizi nereye götürmemi istersiniz be? Alo! Sen misin Valeria? Cevap ver.
Burada o isimde biri yok. Yanlış numarayı aradınız.
Alo! Alo!
Çok umutsuzum teyze.
Bu sefer ne oldu Fedra?
Fernando Jose bana Paloma Dorantes'i sevdiğini söyledi. Onu sevdiği için benimle evlenemeyeceğini söyledi. Evden ayrılmak ve tek başına oturmak istiyordu ama onu kalmaya ikna edebildim.
Bu o kızla evleneceği anlamına mı geliyor yani?
Hayır, hayır Soledad teyze. Henüz evet bile demedi. Muhtemelen de demeyecek çünkü menajeriyle birlikte aynı zamanda.
Peki Fernando Jose nasıl olur?
Aklını ona takmış. Kabul etmesi için onu zorluyor. O da erkeklerle oynamaktan hoşlanan bir kadın. Böyle kadınlar nasıl davranır bilirsin. Onunla ne zaman konuşacaksın teyze?
Bize hiç gelmedi ki.
Yardım et Soledad teyze. Lütfen bana yardım et.
Onunla konuştun mu?
Hayır.
Konuş Fedra. Paloma'yla kadın kadına konuş.
Sakin ol tatlım lütfen.
Hayır efendim, sakin olamam. Çok gerginim.
Ah, doktor geldi.
Doktor, laboratuvar tahlilinin sonucunu aldınız değil mi? Hiç umut var mı doktor? Hamile kalabilecek miyim?
Hayır hanımefendi. Asla hamile kalamayacaksınız.
İyi günler.
İyi günler.
Seninle konuşmak için geldim. Çok özel bir konu hakkında konuşmak istiyorum seninle.
İçeri gel. Hadi söyle, ne istiyorsun?
Buraya seninle kadın kadına konuşmaya geldim.
Bu o. Bu o. Onca yıldan sonra. Ama beni nasıl buldu? Cevap vermek zorundayım. Yoksa aramaya devam edecek. Bu çok daha kötü olacak. Berta ya da Abril cevap verebilir. Alo.
Senin olduğunu biliyorum Valeria. Beni oyalama. Seninle konuşmak istiyorum.
Nasıl bu kadar iğrenç olabiliyorsun? Beni yıllar sonra ne diye arıyorsun?
Belki bunun tuhaf olduğunu düşüneceksin. İnan bana bu hiç de kolay değil. Ben çok gururluyumdur.
Söylemene gerek yok, bu belli oluyor.
Bu konuda çok düşündüm. Şüphelerim var. Ama gururumu bir kenara bırakmak için çok uğraştım.
Gururunu bir kenara bırakmak mı?
Evet, alçak gönüllü olmak. Çünkü senden isteyeceğim şey benim için çok büyük bir fedakarlık gerektiriyor.
Benden ne isteyeceksin?
Tahmin edemiyor musun? Sana yalvarıyorum. Rica ediyorum, Fernando Jose'yi rahat bırak lütfen.
Son günlerde seni çok düşünüyorum. Biliyor musun, polis beni yakaladı, şimdi hapisteyim.
Çok memnun oldum. Umarım hapislerde çürürsün.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Seni bu yüzden aradım. Görüyorsun ya, bunca yıl geçti, seni bir kere bile rahatsız etmedim. Ama şimdi sana ihtiyacım var.
Beni rahatsız etmiş olsan bile benden hiçbir şey alamazdın. O zaman da şimdi de.
Acımasız olma Valeria. Buradan çıkabilmek için yardımına ihtiyacım var. Gidecek hiç kimsem yok. Beni buradan çıkar, tamam mı?
Sade bir düğün yapsak da fark etmez Beto.
Hı?
Tek istediğim insanların ve Tanrı'nın huzurunda senin karın olmak, o kadar.
Öyle olsun tatlım. Sorun şu ki kilise düğünü çok daha pahalı oluyor. Bunu yapmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Tamam, neyin en iyi olacağını düşünüyorsan öyle yap. Seni seviyorum. <laughs>
Ben de seni seviyorum tatlım.
Biliyor musun Beto, Berta yanılıyor. Bir keresinde senin aşkın için çok şey ödemek zorunda kalacağımı söylemişti.
O yaşlı cadı bizi kıskanıyor. Mutluluğumuzu çekemiyor. Ama ben seni çok seviyorum tatlım. Hı.
Kendini toplamalısın Lucy.
Bunun kolay olduğunu mu sanıyorsun? Senin bir çocuğun var.
Hayır, kolay olmadığını biliyorum. Ama kendini acı çektirmenin bir yararı yok hayatım.
Bu küçük oda artık hiç güzel değil. Sonsuza kadar boş kalacak. Asla bir çocuk ağlaması ya da gülüşü göremeyecek. Sonsuza kadar boş kalacak. <laughs> Bomboş.
Lucy, neredesin?
Buradayım Hannibal. Bebek odasında.
Ah, neredeydi merak ettim.
Doktora gittim.
Sorun nedir hayatım? Yoksa oğlumuz mu geliyor?
Onu sevip sevmediğini bilmek zorundayım. Benim olan bir şeyi almana izin vermeyeceğim asla. Kızına ve ona bütün hayatımı adadım. Onunla oturuyorum ve her ihtiyacıyla ilgileniyorum. Sabırla, anlayışla, sevgiyle kalbini kazanmaya çalışıyorum. O benimdi.
Birinin aşkına sahip olmadan ona sahip olduğunu söyleyemezsin.
Kendinden çok eminsin, öyle değil mi? Bana karşı kazanmak için yeterince silahın olduğunu sanıyorsun ama benim de silahlarım var. Sana karşı kullanmaktan asla çekinmem.
Aksini beklemezdim zaten. Sana engel olacak değilim.
Fernando Jose ile flört edecek misin?
Bilmiyorum.
Onu ilgilendiren tek şey ilk karısına olan benzerliğin hepsi bu.
Evet, haklı olabilirsin.
Bunu umursamıyorsun, öyle mi?
Aslında umursamıyorum.
Sana her dokunuşunda ya da öpüşünde ölmüş bir kadını düşündüğünü bilmek seni korkutmuyor mu?
Biliyorum. Fernando Jose bana ondan söz etti. Rosalinda'dan.
Ne dedi? Ne anlattı sana?
Yalnızca onu tüm kalbiyle ve ruhuyla sevdiğini, ilk başlarda bana yaklaştığını çünkü bir hatıranın peşinde olduğunu söyledi.
<laughs> Şimdi aynı şeyi yapmadığını mı söylüyorsun?
Bence beni o bana benzediği için seviyor. Fiziksel benzerlikten söz etmiyorum. Fernando Jose bir bedene aşık olacak biri değil. Ancak ruha aşık olabilir. Bunu unutma.
Yeter artık, daha fazla uzatma. Ondan ayrılmanı istiyorum.
Ona benden ayrılmasını söyle.
Yapmazsan pişman olacaksın.
Yapmazsan bana ne yapabilirsin ki?
Şimdilik yalnızca bunu.